Sumame İbni Usal, imanın kudreti.
Okuldan döneli birkaç saat olmuştu. Evde misafirler vardı. Ayak altında dolaşmamak için bisikletimle bir iki tur bahçeye çıktım. Arkadaşlarım da geldiler. Bir müddet sohbet ettikten sonra yakar top oynamaya karar verdik. Ben evden topumu getirdim. Sayışarak eşleştik. Her iki takım da yeterince iyiydi. Güçler dengeliydi. Oyun başladı. Ortada bizim grubumuz vardı. Toptan kaçmakta pek başarılı olamadık. Ferhan'ın attığı toplar anında vuruyordu bizi. Bir de oyunun adını da yansıtıyordu atışları. Top değdiği yeri yakıyordu. Sırayla ortaya girip çıkıyorduk. Fakat biz acıdan kıvranıyorduk. Daha yavaş atmalarını rica etsek de dinletemedik. En son kafama şiddetli bir top gelince oyunu bıraktım. Sessizce topu alarak uzaklaşıyordum ki Ferhan topu bırakmamı rica etti. Duymazlıktan gelerek eve doğru ilerledim. İçimde bir öfke seli kabarıyordu. Canım çok yanıyordu. O kadar hızlı atmanın ne alemi vardı. Artık Ferhan'ın olduğu hiçbir oyuna katılmayacaktım. Bu düşüncelerle eve geldim. Zile bastım. Annemin kapıyı açmasıyla irkilmesi bir oldu. Meğer kafamda kocaman bir yumru oluşmuştu. Hemen buz koyduk. İyi geldi, şişlik biraz olsa da indi. Zamanla varlığından eser bile kalmadı. Ama kalbimde Ferhan'a duyduğum öfke hiç solmadı. Oyun gruplarında Ferhan varsa oynamadım. Topumu, bisikletimi isteyecek olsa hep tersledim. Benden yardım isteyecek olsa geri çevirdim. Onun yüzünden sokakta oynama hevesim kalmadı. Öfkem her geçen gün arttı. Dedemle konuştuğumuz bir gün zil çaldı. Arkadaşlarım beni çağırıyorlardı. Kimlerin olduğunu sordum tabii hemen. Ferhan da varmış, hastayım dedim. Dedem şaşırmıştı.
Neden inmedin torunum?
Ee, sizinle konuşmak daha zevkli dede.
<laughs> İyi de hastayım dedin evladım.
Ee, şey, ağzımdan kaçtı.
Peki neden kimler var diye sordun? Arkadaşların arasında seni rahatsız eden biri mi var?
Hı?
Dedeme içimi dökmeliydim. Ferhan'la aramızdan geçenleri anlattım. Ona karşı duyduğum öfkeyi dile getirdim. Dedem şaşırdı. En çok da yardım etme işime içerledi. Akşam oldu. Yemekler yenildi, çaylar içildi. Mumlar yakıldı. Dedem de kitaplığın yanındaki tekli koltuğa oturmuş, kandilini de yakarak hazırlanmıştı. Kısa bir selamlaşmanın ardından başladı.
Peygamberimiz Mekke'de çok acılar çekti. Kendi kavmi tarafından on üç yıl boyunca zorbalığa maruz kaldı. Namaz kılarken başına deve işkembesini koyup güldükleri zamanlar da oldu, öldürmeye teşebbüs ettikleri zamanlar da. Üç yıl boyunca bir mahalleye sıkıştırılıp açlığa mahkum da ettiler, savaşlar başlatıp canını almak için ant da içtiler. Yalanladılar, alay ettiler. Zaman geçti, Peygamberimiz hicret etti, devletini kurdu. Büyük bir güç oldu. Mekke ile girdiği birçok savaşta galip oldu. Peygamberimiz gücünü sadece Mekke'ye değil, civardaki kabilelere de göstermek istiyordu. Küçük birlikler hazırlayıp Arap kabilelerine İslam'ı anlatıyor, kabul etmezlerse onlarla savaşıyordu. Böyle bir seferden dönerken Müslüman savaşçılar Yemame'nin lideri olan Sumame'yi yakaladılar. Meğer Sumame, Peygamberimizi öldürmek için yola çıkmış. Onu Medine'ye getirip mescidin direğine bağladılar. Üç gün direkte bağlı kalan Sumame, Peygamberimize çok öfkeliydi. Resul ona ne sorsa sert cevaplar veriyordu. Ancak mescide bağlı olduğu için Müslimlerin bütün davranışlarına şahit oluyordu. Müslimler namaza geliyor, Nebi ile sohbet ediyorlardı. Aralarındaki samimiyet, namazdaki huşuları, peygamberimize olan sevgi ve bağlılıkları Sumame'yi şaşırtıyordu. Üç günün ardından Nebi, Sumame'nin ellerini çözün ve onu serbest bırakın dedi. Sumame sessizce mescitten çıktı. Uygun bir yere gidip duş aldı. Üst başını düzeltip Peygamberimizin huzuruna geldi. Ya Muhammed, vallahi bana yeryüzünde senin yüzünden daha çirkin bir yüz yoktu. Oysa şimdi senden daha sevimli bir yüz bilmiyorum. Senin dininden daha kötü bir din yoktu. Oysa şimdi bütün dinlerin en sevimlisi oldu diyerek Müslim olduğunu bildirdi ve Umre'ye gitmek için izin istedi.
Peygamberimiz onu tebrik ederek izin verdi. Sumame Mekke'ye gidince Kureyşliler ona dininden mi döndün deyip sıkıştırmak istediler. Sumame, ben Müslim oldum. Resulullah izin vermedikçe Yemame'den size bir tanecik buğday bile gelmeyecektir diyerek tehdit etti. Yemame, Mekke'nin ambarı sayılırdı. Mekke buğday ihtiyacını buradan sağlıyordu. Nitekim Sumame dediğini yaptı ve Mekke'ye buğday satışını yasakladı. Kureyşliler sıkıntıya düştüler. Ve ne yaptılar biliyor musun?
Ne yaptılar dede?
Resulullah'a mektup yazdılar.
Onca düşmanlığa rağmen mi?
Evet, mektup yazıp dediler ki, ey Muhammed, bizler senin akrabalarınız. Sumame bize buğday satışını engelledi. Ona emretsen de bu ambargoyu kaldırsa.
Peygamberimiz bu isteği kabul etmedi değil mi dede? Edemez yani.
Peygamberimiz Sumame'ye haber yollayarak buğday satışını yeniden başlatmasını istedi. Çünkü o, alemlere rahmet olarak gönderilen bir elçiydi.
Dedemin son cümlesi beynimde yankılandı. Alemlere rahmet olarak gönderilen elçi, düşmanına dahi merhamet eden elçi.
Sumame İbni Uthal, imanın kudreti.